V harfiyle başlayan isimlerin ortak özellikleri. Yönetici gezegeniniz Uranüs'ün etkisiyle başkaldırma ve kendi bildiğiniz yolda hareket etme isteğini içinde barındıran bir yapıdasınız. Tahmin edilemeyen şaşırtıcı özellikler taşıyorsunuz. Kimi zaman acımasız tavırlar sergileyebilirsiniz. Bireysel davranmaktan hoşlanırsınız. Birleştirici yeniliklere karşı duyarlı ve isteklisiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Sayısal değeri 4 ve rengi yeşil olan V harfi, üstad rakamlarından olan 22'yi temsil eder ve güçlü bir enerjiye sahiptir. Kolları iki yana açık ve tüm enerjileri kucaklayan bir görünümü vardır. Kararlı ve dengeli bir duruş sergiler. İsminde V harfi olan insanlar özgürlüklerine düşkündür ve yeni heyecanlara açıktır. Bundan dolayı ilişkilerinde umursamaz görünebilirler. Akıllarına koyduklarını mutlaka yaparlar ve başkalarının ne düşündükleriyle ilgilenmezler. Dediğim dedik inatçı bir karakterleri ve liderlik potansiyelleri vardır. Mantıklı hareket ederler, duygularına yenik düşmezler. Fazlasıyla enerjik ve hareketlidirler. Sadakat onlar için çok önemlidir. Karşısındakilerin her koşulda sadık olmasını beklerler. İsminizin ve soy isminizin içerisinde bu harfin sayısı oranında kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Çocuklarınıza isim verirken hangi ırka mensupsanız o ırka ait isimlerin verilmesi ve içinde noktalı veya işaretli harflerin bulunmamasına dikkat edilmesi önerilmektedir. İsim baş harflerinin aynı olması %20 benzerlik oluşturduğundan çiftler için bir avantaj ifade edebilir. İsim ve soy isimlerinizin içerisinde aynı harfler varsa bunlar da renkleriniz bakımından uyumlu olduğunuzu gösterir. Ayrıca doğum tarihleriniz, yükselen burçlarınız ve kan gruplarınız da uyumlu ise ruh eşini bulmuş olabilirsiniz. Koç, Aslan ve Yay burçları ateş grubu burçlar olarak tanımlanır ve aynı element olduklarından birbirlerine daha kolay karışabilir. Boğa, Başak ve Oğlak burçları toprak grubu oldukları için yine benzer özellikler taşırlar. İkizler, Terazi, Kova burçları hava grubu burçlardır ve birbirleriyle daha iyi anlaşabilirler. Hava grupları havayı fazla körüklemeden, yani yangına körükle gitmezlerse ateş grupları ile uyum sağlayabilir ve iyi arkadaş olabilirler. Balık, yengeç ve akrepler su grubu burçlardır ve Birbirlerine daha uygundurlar. Suyu fazla verip çamurlaştırmadıkları sürece toprak grupları ile anlaşabilirler. Su ve toprak grubu burçlar ateşi söndürdükleri için ateş gruplarıyla sorun yaşayabilirler. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre kişilik analizleri yapmaktayız. Kanalımıza üye olarak ya da teşekkür butonuna tıklayarak kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.